İnsani Yardım Vakfı Küçükçekmece yardım gönderiyor Suriye'ye. Erol'la burada buluştuk.
Tamam.
Ha. Demek öyle ha.
O zaman bu program bitmiş. Ben 2'de bitecek zannediyorum da. Ben sana ödeme yapayım.
Gelmiyor musun belediyeye sen?
Yok, gelmiyor.
Niye ki ne?
İşlerim var hocam ya.
Nasıl işlerin var? Furkan ne yapıyor?
Pazar günü Umre'ye gidiyorum ben.
Öyle mi?
Onun yoğunluğu var. Hı.
Kimle gidiyorsun?
Hanım.
Çocuklar?
Yok. Onlarla sonra inşallah.
Furkan ne yapıyor?
Çalışıyor. Biraz istikamet gibi.
Geçen Yusuf'la İbrahim gelmişti. Furkan'ın da görüntüler var 2009 seyretmişler mi acaba onu?
Bilmiyorum. Onlara bir arada bir nostalji yaptık.
Yaptırıyorum, yaptırıyorum, yaptırmaz mı? Parayı saymadan alıyorum. Dur <laughs> bir dakika.
Neyi çekiyor?
Çektim şeyler işte. Her